Bu ne lan? Yeti mi bu?
Yeti.
Oğlum bu yeti saça aramış. Bu niye? Kim çıkardı bu piçi? Çıkar şu tipsizi ya. Sinir oldum. Bu nasıl tip çirkin bir şey lan böyle? Aman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir... Oha çok bağırdım lan.
Niye bağırıyorsun amına <laughs> tövbe estağfurullah. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sandık açılım videosu, hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi yine Perşembe günündeyiz. Kankam Emrah yine her zaman. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Benim abi yeni hesaptayız arkadaşlar. Yani yeni hesap derim, takas yaptığım hesaptayız arkadaşlar. Hemen şöyle bir onunla bir emojisi falan yaptım da şöyle. Bir önceki açılımda öyle 12 tane çıkarttın ya, 24 tane mi?
13 13.
18 tane çıkarttım pardon.
13 13. Bu 13.
13. Ben 5 tane diyorum.
Ben 13 diyorum. Oğlum beklenti düşük ya bak ya 13.
Hadi bakalım. 13 hadi bakalım.
Al 13 bir tane.
Bas abi. 3
3.
7 10 9 pardon. 3 7 9 13 13 15 16 18.
Kaç? Neyse 13 dedik 16 ya 18 yeter. Güzel yani.
Bir onlu vuruyorsun kanka.
Oo, abo. Kanka bereli. Gelsin kız geliyor. Burada da kızı yakalayacağım.
Emrah valla ben Bere'den çok öteki kızın kalbini al.
Ya ben
Yani. Bak hala oğlum o kıza ne küfür oğlum sen o kızı.
oğlum sinir oldum o kıza bugün ya. Çıkmasın istiyorsa. Hiç hepsini ceket versin.
Bak şurada ya bunu sen bas ya.
Tava.
Burada nerede o?
Tava tava.
Bas abi, buradan bir şey çıkmaz zaten.
Çıkar lan, nasıl çıkmaz?
Bas aman.
Destansı çıkarırsam görün ha.
Gençler burada videoya geçmeden önce video like, yorum ve beğeni abi lütfen.
Evet evet sizin için uğraşıyoruz bunu.
Abonelik her şey abi. Bu yapıştırın abi seri şekilde.
Geldi geldi bak. Ayakkabı. Olur olur.
Tamam.
Yeriz. Başka sandık var mı?
Onlu yok abi direkt. Klasik sandal onlu. İçeri zaten bu. Bir tane destan, şu destansı lütfen bana bir çıkarlattık be ya. Şu destansı bu tekli.
Oğlum burada ses de var ya.
Böyle bir şey bu tekli açın şu anda burada.
Beri, şunlar da mı kırmızı?
Yok o kırmızı değil, onlar mor.
Şunlar.
Onlu vur, onlu boş ya şimdi. Mor. Onlar mor. Sen onluyu vur abi.
Hadi ya bir şey bozulmasın. Burada da bir bereli.
İnşallah abi bereli burada. Sen burada bereliyi bul.
Niye?
Tamam.
Klasik benim işim.
Kesin.
En kötü gaslı. Kırmızı.
Hadi bakalım.
Gaslı. En kötü gaslı.
Bas bakalım kanka. Bas yapıştır.
Ama ben gene bereli diyorum. Hadi kızım. Bu aralar sen nereye gitmem hadi bak.
Hadi.
Bak geldi.
Oğlum sen neysin lan?
Sus lan.
Oğlum inşallah ses çıkar Emrah.
Yok yok geldi geldi ben dedim geldi. Bunu da vermezse sikerim onu vallahi. Kafasını mı verdi? Ya Rabbim ya Resulallah.
Şunu görüyor musun şunu?
Ya ona sokayım.
Abi yapma, kafasını verme ya. Bu değil ya. Kurban olam ya. Of of.
Onu sikeyim ya.
Vallahi modum düştü gençler. Bak 3 videodur. Bak 3. açılım arkadaşlar. 3 video adam belirli tutturdu.
Çanta lan.
Abi gitti.
Çanta amına koyayım.
Kafasını çıkar yani.
Şapkanı sikeyim ya.
Ay seni anana avradı. Abi yapma ya. Uf. Neyse buraya tekrar döneceğiz ya. O 50 70'lere madalya olmuş bu arada. Ha iki tanesini ben açıyorum.
Aç ya aç. Sinirlendim iyice ya.
Abi yapma ya. Yani ses çıkmasından iyidir. O iyi gene de.
Ya altını vereydi bari, kafasını vereceğine ya.
Altı verse çok yoruldu ya abi ya. Of of yapma ya.
Ya sen ya.
Of.
Söveyim bak nasıl geliyor oğlum.
Lan bu arada 2'de 2 yaptım farkında mısın?
Tava tava. Ne yapıyorsun? Kısmeti ne yapacaksın oğlum?
Al bas. 5 tane kaldı. Hani?
Toplam 5 kaldı. Buradan mı?
He burada. Ha, premium sandık var.
5'te 2. 5'te 2. Klasikler beni sever.
Ben 2'de 1 çevirdim.
Bu S'ler beni seviyor. Tamam.
Bu PUBG Crate bu arada. Klasik bitti.
Bak bir direkt atmaya biz bereli çıkarabiliyoruz değil mi?
He.
Dur bakalım. Bakalım sürpriz.
Bu PUBG Crate bu arada. Klasik bitti.
Tamam tamam işte sıkıntı yok. Gelir. Gelir. Umutlanma fazla.
Aynısını verdi. Devam et devam et.
Sinirlendim ya.
Aa vallahi ben de sinirlendim gerçekten ya. Yani gerçekten.
Bir gastı gel, sinirlendim lan. Dellendim ha.
Oh. Kanka sakin ol.
Allah Allah.
Sakin. Sıkıntı yok.
Ver lan bize artık alttan silah milah bir şey ver. Ananızı avradınızı ha. Oo gene iyi.
<laughs> Megafonla çantayı verdi.
Bir yerimize mi sokmuş burada?
Gençler ilk video Cuma gününe gidin abi.
Yani. <laughs> Aynen.
Cuma günüki videoyu açın ve Emrah'ın yorumunu söyleyin orada. Megafonlu çanta var çıkar.
Yani neremize sokmuş dedim.
<laughs> Bas bas devam et.
Ama iyi kötü değil. Bu nereden çıktı? Belli. Bak az sinirlendim geldi.
PUBG Crate.
<laughs> Ama ben geliyor.
Lan Kaslı'yı yeni görüyorsun lan.
Geliyor geliyor.
Abi Kaslı'yı daha yeni görüyorsun resmen ha.
Hadi kızım bak. Kibarca senden de gezeceğim.
Bu arada bir şey değil mi? Yani bugün Bereli'yi Kaslı'dan fazla gördük.
Aynen. Oğlum sana inat. 3 tane çıkardım, ben de çıkarmam lazım yani.
<laughs> Ha sen iki tane şey çıkarttın.
<laughs>
Yükseltebilir silah çıkarttın.
Tava tava.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bak.
<laughs> Ya adam ya. Çak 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 çak.
<laughs> Tava tava oğlum, sıkıntı yok.
Abi adam nokta atışı yapıyor ya. Nokta. Bak nokta koy abi, oraya atış yapmasa ben bir şey bilmiyorum abi.
Size ne dedim? Üçüncü şey iyi olur dedim.
Hadi bak. Üçüncü.
50 ya 50 ya. 50'si beni iyidir.
Ha, aynen. Vur gelsin abi.
Ulan var ya artık sürprizlerle dolu doluyuz bugün.
Acıma.
Bu çocuk da bana alıştı. Artık bundan iyiyim ben. Kankam iyi.
Bu da verecek. Bu da.
Bundan iyi adam.
Lan.
Oğlum bundan iyi. Kızdan küstüm ben. Bunlar iyi. Tamam o doğru. Bu kısmetin biraz şeyi.
Tamam okey de kanka. Geç kanka prim sana. Şu an sen de. Gelsin. Geç kanka prim sana geç. Vur gelsin kanka. Burada bir 5 tane falan olması lazım galiba.
Bu ne ya?
Yani buradan da bir belirli tuttursan efsane olacaktı kanka.
Kanka burada biz düzgün bir çantamız yok bizim ya.
Çanta çıktı ya megafonlu.
He. Aman ya. Bundan da bir bere çıkar.
<laughs> Bak.
Bu takımı ya bunun değil mi bu?
Aşağı destansı çıkartsan bir de bunu çıkartsan 3.
Tamam.
Aa 3 taneymiş lan. Azmış burada.
3'te 1. 3'te 1.
3 tane hadi bakalım.
Kesin 3'te 1.
Bir de bereli tek atsak var ya destansı ya.
Sen siktir git lan.
Bak hemen şimdi benim adam diyorum şimdi siktir gitmiyor ya. Nasıl olur bu?
Ben kızdan iyi tutmam lazım aramı. Kız iyi veriyor bana. Hadi kız.
Ya kız bir gelse.
Oğlum ben senden istemiyorum. Sen kayımsın lan. Allah Allah.
Kaymız.
Kay.
<laughs> Son sandık.
Kızım. Bak Emrah seni istiyor. Artık dön. Oho abi olmuyor.
Oo, baba çok küstü. Çok küstü ya.
Büyük aşk bozuldu Emrah.
Çok küstü, bizden dalga geçiyor.
Kanka 77 madalyam var.
Devleri. Nereden açayım?
Şimdi 5 tane buradan aç bence.
Ben dur kardeş. Ben klasikten şunu çıkaracağım.
Ya şunun altını. Emrah ben de hepsini burada bırak mı diyeceğim de abi.
Ben bunu çıkaracağım.
O çıksa efsane olur varsa.
Dur. Bak arkadaşlar 1, 2, 3, 4.
O zaman bak hele 6 tane buradan aç sen.
Hı.
6 tane buradan aç. 6 yerde çıkmazsa artık öteki sandığa geçeriz. Sıkıntı yok.
Çıkaracağım kanka, sakin ol sen. Sen sakin ol. Sakin.
Ben sakinim de kanka. Ben de sıkıntı yok ama.
Sakin. Mor.
1.
1.
Sayacağım ben.
Bak altının içinde kesin bir şey gelecek. Say. Gelecek.
2.
Gelecek. Verirsen de ananı.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi kız önceden kibardı.
Bak çanta dedim, çanta istedim ya, çok güzel.
Oy çok güzel. Abi setin çantası çıktı. Abi de seti ver ya.
Kanka Barış imzalıyor artık, az kaldı hadi.
Hadi ya. Harbiden güzel.
Hadi bakalım bir tane daha kızım hadi.
3. Hadi 3.
Hadi alıştın sen, verin gönlünü. Biz seninle gezecek çok daha.
Destansı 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 hadi abi. Şu bereliği bulalım abi şurada.
Geliyor bereli geliyor. Bereli geliyor.
Hadi hadi kurbanım hadi. Yapma hadi. Bebeğim bunun oranı çok düşük olamaz ya.
Hadi bebeğim çanta ver. Ne çantası ya, karıştık çantaya, neydi?
4 5 mi oldu lan bu?
İki çanta çıkarttık ha, evet. Geldi. Bu verecek. En azından bir paraşüt bekliyorum bu kızdan.
Bu son Emrah, bu son. Son bas. Son.
Al paraşüt. Paraşüt paraşüt dur dur sakin paraşüt.
Abi. Yok imkansız ya.
Lan paraşüt. Lan paraşüt dur. Dur oğlum sakin. Olsun olsun oduncu gömle.
Set tamam güzel. Oduncu seti direkt.
Aynen.
Arkadaşlar yani her şeyi bak şunu da çıkarttık abi şu ya. Uf.
Kız çıplak gezmez ya.
Şu abi şu. Neyse buna uygun bir şey set var da elimizde.
Tamam.
Neyse arkadaşlar sıkıntı yok abi.
Tamam tamam. Kaç kaldı?
Biz abi 53 tane sonra 12 tane 13 tane sandık açıyoruz kanka.
Sıkar neredeydi?
AKM sıkar değil.
AKM nerede?
AKM PUBG Credit. Şimdi kanka ben de 5 de burada açalım. Gerisini hepsini PUBG Credit'te gömelim.
Tamam aç sen bir tane.
Ben bir tane abi gömüyorum arkadaşlar.
Kız geliyor.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Erkek.
Abi erkek bana dalamasın abi. Sen abi ben gay değilim ya.
Sağa kaldırdı geliyor ha.
Oho yapma abi.
Çanta oğlum bir şey ver, boş geçme.
Bebeğim yürü git. Oğlum saça yere çıktı ya. Oğlum ağzını kapatma.
Allah'ım şu saatini ya. Sinirlendim vallahi.
4 kaldı.
Al.
1.
Bana bu. Baba bugün. Ay hadi kalk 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 gidelim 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 gidelim.
Abo.
Bunun üstüne normalde şey geliyor.
2 2.
Bereli diyorum neydi? Kastı geliyor bunun üstüne ama.
İmkansız imkansız. Oğlum bunun üstüne bir şey gelsin.
Belli olmaz. Gelir.
Ben ya yok imkansız abi ya.
Gelir gelir.
Abo.
Sen şunu aç bakayım gelir.
2.
Sen aç, bir tane alayım ondan ben.
Gençler Lace.
Al. Abo. Vallahi dadandı ya. Anasını avradını dadandı vallahi. Vallahi dadandı. Bilmem vallahi. Bu son mu bura? Bir tane alayım mı dur.
4 olunca bu.
Apo'nun çıtırtıları eski gibi ha.
Tuhaf vallahi.
Şikayet edeceğim ha. Hadi. Boş çıkarmasın ya.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Hadi ya. Buradan boş dönmüyor.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Abo bu adam ne geldi? Amına
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Bakma lan boş ver. Verdim.
Too many obstacles, you gotta.
Oo!
Oha ona lan.
Güzel oldu ha. Helal olsun lan. Helal olsun dayı oğlu. <laughs> Ya. Bu nasıl bir şey lan?
Güzelmiş ha, bayağı iyi. Oy.
Anam. Lan bunu gören vurmazlar lan.
Oğlum bunu gören ya kimse vurmaz abi. Bu ne?
Oğlum bunu geçen taşın kenarına geçer.
Kanka. Son 8 sandık Emrah. PUBG Grade'i açıyorum. Tamam mı? PUBG Grade'i abi açtım.
Aç aç.
Bir tane ben vurdum. Hatta 2 ben vurayım, 6 sen vur. 3 4 mü vurayım? 4 vuruyorum ben. Ben. Emrah bu nasıl bir lütuf ya? Kendi sandığıma 4 tane açtı arkadaşlar. Çok mutluyum.
Bakacağız şimdi. Geldi. Dörtte bir. Aha bereli gördüm. Ama kime geldi bilmem.
Nerede ya? Abi lütfen hadi ama ya.
<laughs> Ha bir tane daha bas lan.
Oğlum sana bitiyor lan.
Bitsin. Bas.
Son vur sen vur sen vur. Ben tam burada bitsin abi benim olay. Ah benim olay bu.
Hı.
Sıkar dedin değil mi sen? Ah sana sıkar.
Hı.
Şerefsiz sıkar dedi diye de sıkar çıkarttı. Vur kanka 4 tane kaldı.
Beni sıktıracağım az kaldı.
Oğlum Emrah ben ele gördüm dedim bak. Bana yalan mı söyledin lan yoksa?
Oğlum demek ki hayalmiş o.
Başını mı açtı acaba?
Gelir gelir.
Arkadaşlar şu destansı çıkaran kişiler nasıl çıkarıyor? Bana bir yorumlara yazın abi ya. Bundan sonra son sandık.
Vallahi son mu? Yapacak bir şey yok. Bu kız benden düşman.
Abo. Bas lan bas. Yani bir umudum kalmadı artık ya.
Sürpriz. Bak.
Surprise motherfucker diyor ya. Geç abi çöp ya. Sen nasıl bir şeysin gerizekalı karakter ya. Bir tane abi bu nedir ya? Evet gençler çıkan şeyler abi şöyle seri şekilde bir bakalım abi. Şu New'den baktığımızda iki tane set çıktı.
Şu çok.
Biri zaten şeyin verdi.
Çok iyi şu. Oduncu günde.
RP'nin verdiği set arkadaşlar.
Evet.
Diğeri de bu. Şu set bayağı tatlı.
Güzel lan.
Yani seksi bir set arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Bunu sevgililer gününde giysin.
Ve abi bir başlık çıktı.
Ya kırmızıya sinirim ya.
Yani bilmiyorum abi gerçekten <laughs> tuhaf bir şey.
Ne söveceğim içimden ha.
Buna uygun ne set olabilir ki abi? Hangisine uyar?
Hiçbir uymaz.
Hiçbirine uymaz bence yani.
Yeti giydir ben. Yetinin de kafası var ama.
Yetin kafası direkt kendi geliyor da. Şöyle abi şu setimiz kafamıza kalsın abi. Yani bu destansı yiyelim, şu akülü şeyi de başımıza koyalım.
Şu saç çıktı gençler. Şu baş çıktı. Şu şapka falan filan. Ondan sonra bir tane çanta. iki tane çanta çıktı arkadaşlar.
Oo.
Yani şu daha bir güzel uydu gibi.
Hmm.
Bu kalsın şimdilik. Silah skinlerine bir tane Scar çıktı. Sonra başka ne çıktı? Tava. Emrah tava dedi. Tava çıkarttı.
Aynen.
Ondan sonra başka bir şey yok gençler. Bu kadar.
Yani işte idare eder.
Yani yükseltili ve Thompson buraya çıkmadı arkadaşlar.
İyi.
Emrah normalde 3. hesaplara bayağı bir şey çıkartıyordu. 762 böyle şey var. Güzel.
Ama üçünde de bulduk da Bereli. Yani bunda Thompson'ı tutturamadık ya. Ama biz Thompson'ı tutturacak yer taşmadık ki ona.
Aynen. Neyse bir sıkıntı yok. Bereli tuturuz ya. Sürekli bereli çıkartmamız güzel oldu.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bu arada gerçekten artık şu videoya güzel bir like bekliyorum. Yani atın abi like'ı. Evet gençler, güzel başladı yine. Yine bir destansımızı bulduk abi seri şekilde. İki videoda Thompson çıkarttık. Bu videoda destan çıkarttık ama altını çıkartsak çok güzel olurdu. Çanta da çıktı.
Destansı kafası çıktı he. Çanta da çıktı ya.
Bir de çanta da çıktı ya.
Çok güzel çıktı aslında ha.
Set çıksa efsane olurdu arkadaşlar. Neyse gençler, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çubuğunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanka eline sağlık, teşekkür ederim. Adam güzel açtı abi bugün.
Rica ediyorum.
Bugün abi 3 tane bereli, 3 videoda 3 tane bereli tutturdu abi adam. Tak tak tak.
Gelecek dedim geldi. Gelecek dedim geldi. Hiç.
Bu videoyu yükseltme. Salı günü falan yayında olur arkadaşlar.
İzlemeye devam edin. Bol bol like atın. Yorum yazın.
Aynen gençler. Like, yorum, beğeni, vur, yapıştır.
Takipçi çekin. Paylaşın. Bir şeyler yapın yani. Yapın yeter ki bir şey değil mi?
Aynen ya, yapsın bakalım, sıkıntı yok.
Yani. Yani.
Gençler kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum hepinizi. Dur lan.
Hepinizi derken
<laughs> Gençler kendinize iyi... <laughs>
<laughs>
Gençler kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz yani.
kendinize çok çok iyi bakın. Bak dediğim gibi bu en az bayağı bol bol izlenmesi lazım.